Bir şey var. Gelsene bak, bak çocuklara bak.
Hayır insan bakın.
Hayır, senin bakma hakkınız, sizin bakma hakkınız var mı buna?
Bakın ben polisleri arayacağımı söyledim. Adamlar bir anda çıktı oradan.
Hayır, size yol yol kesme hakkınız mı var mı?
Hayır, yol kesme değil.
He?
Yol
Şu an yol
Üç araç da aile, aile dolu ya.
kesme değil.
kesmişsiniz.
Evet ama ben şüpheliyim.
Şu an neden yolu kestiniz?
Neden şüphelendiniz?
Ben Kötekli'de orada yangın bekliyordum.
He?
Hayır, neden
Yangın bekliyordum.
Neden yolu kesiyorsunuz?
şüphelendiniz?
Neden şüphelendiniz?
Neden şüphe?
Sizden şüphelendim.
Tam neden neden?
Plakalarınız yabancı.
Ya neyden?
Kimin plakası?
Yabancı plakalarınız efendim.
Allah'ıma sabirin.
Hayır.
Yani tatildeyiz.
Plakalarınız yabancı.
Siz polis değilsiniz
Burası tatil yeri.
Polis
Ben
Orada söyledik zaten.
beyefendi.
misiniz siz?
ben polisi aradım zaten. Polis geliyor şu anda.
Sizin yaptığınız şu an suç mu?
Gelebilir.
Plakamızı vermedin mi?
Siz suç.
Siz ne diyorsunuz abi şu an?
Ben gazeteciyim, size soruyorum.
Sizin yaptığınız suç değil mi?
Ben görevimi yapıyorum şu anda.
Hayır biz sen kimliğini Ne görevin senin
Göreviniz nedir?
Benim hayır.
ne?
Ne derseniz deyin abi.
Siz kimsiniz ki göreviniz ne?
Polisler gelsin.
Görevin ne abicim söyle.
Ben polislerin gelmesini bekliyorum.
Siz kimsiniz beyefendi?
Polis misin? Çıkar kimliğini.
Siz kimsiniz?
Ben vatandaşım. Ben halkım.
Kimsiniz?
Biz de vatandaşız.
Kimsiniz ama?
Benim şurada ya ormanım yanıyor.
Şu an kimsiniz?
Bizim
Bunu burada
İsminiz
Tamam mı?
de yanıyor
ne?
söylemeyin. Biz
abicim.
İsminiz ne?
de buraya habere geliyoruz.
Ben şu anda ormanım yanıyor.
Biz gazeteciyiz.
Biz de buraya habere geliyoruz.
Soruyoruz size. Siz kimsiniz?
Tamam işte ben de Kötekli medya duyguyum ben.
Kimsiniz? Adınız ne? Kimsiniz?
Muharrem Duygu.
Tamam da şu anda neden yol kesiyorsunuz?
Yol kesmiyorum. Sadece şüphelendiğim için araçları durdurmalarını söyledim.
Ya şüphelenecek ne var Allah Allah.
Ne, neyden şüphelendiniz?
Ya yangından kaçıyorlar belki.
Neyden şüphelendiniz?
Biliyor musunuz? Belki ormanı bunlar yaktı. Üç tane yabancı plakalı
Belki siz yaktınız.
Ya o
var.
Belki siz.
çocuklarımız var. Bak bak.
Sen hangi gazetedesin abi?
Ben mi?
Evet.
Ben Euronews'te çalışıyorum beyefendi.
Efendim?
Euronews'te çalışıyorum.
Ha tamam işte.
Abicim çocuk var ya çocuk ya çocuk.
Abi bakın. Bir polisler gelsin, bir G B T yapsın.
iki üç yaşında çocuklar var.
Tamam, ondan sonra bir şey yoksa gidebilirsiniz.
Ya yapsın yapmasın değil, biz yangından çıktık.
Tamam mı?
Yangından gidiyoruz o yüzden.
Efendim?
Tahliyeye geçiyorum. Ailem orada.
Tamam, bu tarafa açıverin o zaman arkadaşlar. Bu arkadaşlar kalsın. Siz geçin abi o zaman.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Benim yukarıda şurada koz ağacım yanıyor. Özlücemler aşağıya yanıyor benim ormanım.
Sen bizden ne gördün? Sen bizden ne gördün?
Kardeşim bakın, ben sizden sadece şunu istiyorum.
Ha, evet.
Sadece polis gelsin sizden bir G B T alsın.
Ya
Sen bizden ne Sen
Ben bunu istiyorum.
tamam, neye göre?
sen bizden ne gördün?
Neye göre neye göre?
Tamam mı?
Biz dağdan mı iniyoruz?
Sen bizden ne gördün?
Rakamızda polis ilgilensin.
Kardeşim ben de oradaki polisleri arkadaşları aradık.
Başımıza iş açma bizim.
Geliyorlar.
Ben emniyete giderim. Emniyet neredeyse.
Tamam, beraber gidelim şuraya kadar.
Getir emniyet gelsin oraya.
Tamam yürü.
Takip edin beni.
Eşkıya mısın sen yol kesiyorsun ya?
Eşkıya falan değil.
Neyse o zaman.
Ben ormanımı koruyorum.
Sen kimsin? Orman zamanı
Ormanın görevlisiyim ben.
Ya ne
Orman zamanı kimlik
Buranın halkıyım.
orman Allah'ını kurban ya.
göstereceksin. Biz de halkız.
Ben buranın halkıyım.
Biz de halkız.
Bizim de memleket yanıyor.
Bizim de memleketimiz yanıyor. Evimize gideceğiz.
Her yer yanıyor.
Sadece takip edin.
Edemem seni takip. Çek şu yolu.
Gidecek olduğunuz yer gel orası. Orada da durduracağım.